Merhabalar. Ee, Geçtiğimiz hafta ilk sekiz bit işlemcileri ele almıştık Tozlu Raflar'da.
Evet.
Bugün de bin dokuz yüz yetmişlere yine tekrar geri dönüp ilk on altı bit işlemcileri Levent abiyle raflardan inceleyeceğiz.
Evet. Zaman makinesinde ge-, geriye gidip. Ee, Özkan, geçen hafta sekiz bit işlemcileri tanıdık. on altı bit işlemcileri bu haftaya bırakmıştık.
Hı hı.
İşte on altı bit işlemcilerle, e, randevumuza geldik biz. Ee, aslında on altı bit işlemcilerin, e, geliştirilme süreci sekiz bit işlemcilerle paralel gidiyor. Yani çünkü mesela ilk on altı bit işlemci ilginçtir, H P'den geliyor. H P B P C diye bir işlemci bin dokuz yüz yetmiş beş yılında çıkmış. Ama bu hani kişisel bilgisayarda değil de daha çok işte yok yazar kasada, işte gömülü sistemlerde falan kullanılmış. Hani bununla üretilmiş öyle bir kişisel bilgisayar denebilecek bir bilgisayar yok. Ama bin dokuz yüz yetmiş beşte işte H P'den ilk on altı bit işlemci kabul ediliyor. Yine bin dokuz yüz yetmiş beşte çok ilginç bir işlemci var. A M D, A M D ya da diyelim A M D üretimi. İşte, e, A M iki bin dokuz yüz. A M iki bin dokuz yüz.
A M D'nin ilk karşımıza çıktığı an bu an mı abi?
Yok, A M D daha önceleri de var da bu, e, Özkan, A M D'nin özgün bir tasarımı.
Hı hı.
Çünkü şöyle dört bit, hani o zamana kadar işte A M D'de lisanslı şeyler üretiliyor falan ama burada dört bitlik özgün bir işlemci tasarlamışlar. Şimdi on altı bitle de alakası ne? Paralel kullanılabiliyor. Çok karışık, hani giriş çıkış devreleriyle falan çok karışık bir sistem tasarlarsan dört tane bu A M D'nin iki bin dokuz yüz işlemcisi on altı bit işlem yapabiliyor.
Hı hı.
Hani bir başarı elde etmemiş ama A M D bunu literatüre sokmuş. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altıda ilk doğru dürüst on altı bit işlemci Texas Instruments'tan geliyor. Şu işlemci firması, hesap makinesi firması, entegre firması.
Evet.
Texas Instruments T M S dokuz bin dokuz yüz diye bir işlemci piyasaya sürüyor. Ve bunu kullanarak e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda on altı bitlik ilk ev bilgisayarını yapıyor. Texas Instruments doksan dokuz bölü dört diye bir bilgisayar. İlk on altı bit eve girmiş bilgisayar kabul ediliyor. yetmiş dokuzda ilk modeli çıkmış. Özkan, bulması zor. Bu işlemciler elimde yok. Çünkü bunları temin etmesi gerçekten çok zor. Texas Instruments da zaten işlemcisini kendi kullanmış, piyasaya satmamış. Dolayısıyla hani bunlar pek eBay'e falan düşmüyor. Getiremedim, temin edemedim. Ee, şimdi bu T M S dokuz bin dokuz yüzün ilginç bir yönü var. Şimdi bu işlemcilerin içinde ben geçen hafta çok basitleşerek anlaş-, basit şekilde anlatmaya çalıştım. Register dediğimiz değişkenler var ya, ben geçen hafta odacık dedim hani anlatabilmek için. Ee, bunlar hani, e, bir tek veri saklayabilen odacıklar hakikaten.
Ee, Texas Instruments'ın işlemcisinde bu register'lar belleğin içinde değil, bellekte, sistem belleğinde, RAM'da. Çünkü o zamanlar sistem belleği işlemcinin içindeki bellekten daha hızlı. Bu işlemciye hem hız katıyor hem de şimdi işlemcinin üzerinde, içinde o odacıkların sayısı bellidir. Başka bir şey yapacağın zaman o değerleri bellekte bir yere emanet koyarsın, bu burada dursun diye. O odacıklara yeni değerleri alırsın, çarpma, çıkartma bir şeyler yapmak için. Sonra icabında onları bir yerlere koyarsın. Eskilerini unutmayacaksın koyduğun yeri, geri çağırırsın falan. Bu hani makine diliyle assembler'la programlamanın en büyük sıkıntısı budur. Hep bunlarla uğraşırsın. Burada o bellekte duruyor, duruyor ya o register'lar. Sen o onların bellekte durdukları adresi değiştirip, onu çünkü gösteren bir pointer dediğimiz işaretleyici var. Onu değiştirip başka register'lar kendini açabiliyorsun. Eskileri de yerinde duruyor. Sonra oraya geri dönüyorsun.
Evet.
Hepsi bıraktığın yerde hani suspend to RAM gibi bir şey.
Evet.
Ee, çalışan real time şeydi. Çok enteresan bir şey. Ee, Özkan, bunlar hani e, ilk ataları.
Bu arada tabii o dönem bellekler işlemciden daha hızlı olduğu için e, o aslında Texas Instruments'ın yaptığı iş, işi hızlandıran bir şey değil mi?
Tabii. Tabii hem performans katıyor hem işte programlamayı kolaylaştırıyor. Belki de kendi açılarından üretimi de kolaylaştırıyor. Onu bilmiyoruz.
Evet.
Özkan, e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında en, en tanıdık isim karşımıza çıkıyor, Intel. Şimdi Intel zaten seksen sekseni falan geçen hafta konuşmuştuk. Fakat Intel'in ilk on altı bit işlemcisi seksen seksen altı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde çıkıyor.
Evet.
İlk bu x seksen altı mimarili işlemci. Bu ne anlama geliyor? Bugün hala biz o mimariyi kullanıyoruz. Bu bilgisayarın içinde hala bir x seksen altı var. Ve seksen seksen altı için yazılmış program bugün işte Core i yedi Extreme Edition işlemcili, muhteşem bin dolarlık işlemcili bir bilgisayarda da çalışıyor.
Evet.
Çünkü aynı standart korunmuş. Ee, hızı beş ile on megahertz arası modelleri var. üç bin nanometre, üç mikron. Yani günümüz işlemcileri işte geçen hafta da hatırlattık otuz iki nanometre üretim teknolojisinde. Intel o zamanlar üç bin kullanmış.
Evet.
Şimdi şöyle belirtmem gereken bir şey var. seksen seksen altının elimizde A M D üretimi bir modeli var. seksen seksen altı dünyayla on altı bit veri yolu üzerinden konuşuyor. İçindeki değişkenler de on altı bit. Fakat bir megabayt belleği adresleyebiliyor. Şeyi yirmi mega, şey yirmi bit çünkü adres bası.
Hı hı.
Bu aslında geçen haftaki işlemcilerde de öyle. Dinleyicilerimizden, izleyicilerimizden hiç soran olmadı. Abi sekiz bit diyorsunuz da iki yüz elli sekiz eşittir iki yüz elli altı. Bu be-, belle, bu işlemciler sekiz bitse en fazla iki yüz elli altı byte görebilirler. Nasıl hani Commodore altmış dört altmış dört kilobayt oluyor diyebilirlerdi.
Adresleme için ayrı bir bus kullanılıyor. O hani Commodore altmış dördün sekiz bit işlemcisinde bile on altı, şey, on altı bit. O sayede altmış dört kilobaytı görebiliyor.
Hmm.
İşte seksen seksen altıda da o bus yirmi bit, bir megabayt belleğe erişebiliyor. Fakat kendi içi on altı şey ya, on altı bit ya, kendi içinde altmış dört kilobaytlık sayfalarla işlem yapabiliyor, belleğe erişebiliyor. O yüzden hani bir megabayt, o bir megabaytı kullanmak için bin türlü cambazlık yapacaksın.
Evet. Hepsini aynı anda kullanamıyorum tabii.
Belleği habire işte switch edeceksin sayfaları falan.
Evet.
Felaket bir şey. Fakat Özkan şu önemli. İşte mesela Wikipedia'da çok önemli, çok güzel bir şeye not düşmüşler. Ee, hani e, eski bilgisayarlarda, eski dediğim dört beş sene öncesinin bilgisayarlarında bilgisayarı açtığında daha işletim sistemi çalışmadan bir tablo çıkar. Takılı donanımların listesi çıkar.
Evet.
İşte vendor I D, P C I I D falan bir şeyler. Orada o üretici I D'si, üretici kodu Intel'in hala şeydir, seksen seksen altıdır. seksen seksen altı bu kadar önemli bir şey.
Evet.
Ee, Özkan seksen
Bu arada A M D'nin ürettiği işlemcinin üzerinde Intel, copyright Intel var.
copyright Intel çünkü şey.
A M D logosu yanında Intel.
Şey yapalım, devamına geçmeden önce bir de şu konuyu konuşalım. Şimdi bir sürü marka var. İşte seksen seksen altı diyoruz ama üreticisi işte A M D, Intel, S T Micro, Siemens, işte Harris diye günümüzde olan olmayan firmalar, Rockwell, işte G T E, U M C falan. Acayip. Çünkü Özkan şöyle, bir de tabii lisanssız kopyalar var. Ruslar alıyorlar <laughs> kendileri şey habire <laughs> kopyası. Doğu Almanlar kopyalıyor falan. Onları bulamıyoruz zaten. Özkan şey soruluyor. Nasıl bu iş yani bu kadar, niye bu kadar serbest? Şimdi kimse başkasına Intel Core i yedi ürettirtmiyor. Şimdi orada şöyle. Bir kere hiçbir firma o zamanlar şimdiki kadar üretim gücüne sahip değil. Bütün talebi karşılaması mümkün değil. Ve şu riskin var. Sen Intel'sin, seksen seksen altı üretiyorsun. Çok büyük bir müşteri geldi. Karşılayamama riskin var. Ama karşılayamazsan müşteri Motorola'ya gidebilir. Yani rakip mimariye gidebilir.
Evet.
Sadece rakip üreticiye değil. Ee, ne bileyim işte Texas Instruments'a gidebilir. O yüzden müşteriyi yine kendinde bağlı tutmak için ha tamam A M D satsın ama yine benim malımı satsın, x seksen altı satsın diye bu lisansı tabii parayla veriyor ama rahat rahat veriyor.
Bir de o dönem şey var, mimari savaş var.
Lisans da kazanıyor. Tabii tabii. O yüzden şeye çok tabii sonuçta bir de lisans şimdi bu, bu işlemciden Intel de bir para kazanıyor.
Evet.
Copyright lisansına sahip. O yüzden hani rakibe kaptıracağına Motorola'ya kaptırıp da bütün komple adamı kaybedeceğine ha A M D satsın ama senin işlemcini yine satsın, adam sende kalsın. Hem bu beklentileri var. Bir de Özkan Amerika'da özellikle Büyük kurumlar ve devlet, askeri işler, askeri üret, malzeme üreten fabrikalar, firmalar tek üreticinin ürettiği malı almak, kullanmak istemiyorlar. Çünkü bir şey olursa, bu adam ortadan kalkarsa ne olur? O yüzden o zamanlar Intel bile hani şimdiki Intel değil, üreticilerden birisi. O yüzden işte şey gerekiyor. Bu sırf Intel için geçerli değil. Motorola da lisans veriyor. O zamanların işte M O S teknolojisi de lisans veriyor. Başkalarına da ürettiriyorsun ki o zaman işte bir işte McDonnell Douglas uçak fabrikası geldiği zaman seni ciddiye alıyor. Ha diyor, bu işlemci üç üreten var. Biri batsa ikisi kalır.
Evet.
Ya da hükümet tek kişinin ürettiği şeyden mal almak riskine girmek istemiyor. O yüzden lisanslar veriliyor. Şimdiki gibi her firma kendi malını üretmiyor. Bu şekilde çok renkli bir ortam. Ama şey değiş, değişti farkındaysan. Hani hep Intel falan konuşuyoruz. sekiz bitlerde daha çok marka telaffuz ediyorduk.
Evet.
İşte e, M O S diyorduk, Zilog diyorduk. on altı bitte artık Intel.
Evet.
Yani başkaları da var da Intel. Şimdi Intel'in devam işlemcilerini konuşalım. Özkan, seksen seksen altı çok önemliydi. Biz de ona hak ettiği yeri verdik. Şimdi bir onun kardeşi var. seksen seksen sekiz. Ben bu Intel üretimi elimdeki örnek. Ben geçen programda buna hadım edilmiş versiyon dedim. Aslında seksen seksen altının aynısı. Aynı şekilde, aynı işlemci. Fakat bu dış dünyayla sekiz bit veri yolu üzerinden konuşuyor. Aynı program çalışıyor. Sorun yok, daha yavaş.
Böyle yapma sebebi ne Intel'in?
Özkan, şimdi şöyle, bir on altı bit bilgisayar oluşturacağın zaman bunun bir sürü giriş çıkış kontrolcüsü falan var. Onların da on altı bit olması lazım. Maliyet yükseliyor. Fakat piyasada sekiz bit için bir sürü yonga üreten firma var. Malzeme ucuz, yayılmış bir sürü alternatif var. O yüzden sekiz bit veri yoluyla kullanırsan ucuza bilgisayar mal ediyorsun. Ne oluyor? Aynı programlar çalışıyor. Fakat bunun bu bir saat vuruşunda iki byte'ı kendisine aktarırken on altı bit veri yolu üzerinden bu tek tek sekiz bit olduğu için iki saat vuruşunda aktarmak zorunda.
Hı hı. İki saat boşaltıyor.
Onun dışında her şey aynı. Şeyini de kesmiyor Intel. Yine üretim teknolojisi aynı, üç bin nanometre, on megahertz'e kadar hızı, hızı var. Adres bus'ını da yirmi bitten kesmiyor Intel. Yani bir megabayt bellek de görüyor. Her şeyi tamam. Birazcık yani ver, verimi uygulamada performansı düşük. Fakat seksen seksen sekiz bizim için seksen seksen altıdan bir anlamda daha önemli Özkan. Çünkü geçen aylarda doğum gününü kutladık ya I B M P C'nin TeknoSeyir'de otuz yaşını kutladık.
Evet.
bin dokuz yüz seksen bir yılında I B M P C çıkıyor seksen seksen sekizde.
Evet.
İşte model elli bir elli. O yüzden seksen seksen sekiz çok önemli, bize ulaşmış.
I B M P C, bugünkü P C'yi oluşturan atası, evet.
Evet. Nin atası seksen bir yılında seksen seksen sekizle çıkıyor. Ee, dediğim gibi seksen seksen altının birazcık budanmış hali.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında farklı ataklar da var. Çok çok önemli bir işlemci Motorola altmış sekiz bin. Ee, Motorola'nın altı bin sekiz yüzünden bahsetmiştik geçen programda. Hatta altmış sekiz sıfır dokuzundan bahsetmiştik.
Hı hı.
İşte on altı bit özellikleri var falan demiştik. Bu altmış sekiz bin. Kocaman bir işlemci gördüğün gibi. Şimdi altmış sekiz binin özelliği Özkan, otuz iki bit öğeler içeriyor. Aslında içinde otuz iki bit bir işlemci. Bütün değişkenleri falan otuz iki bit. otuz iki bit program yazıyorsun yazarken öyle çalışıyorsun. Fakat dış dünyayla on altı bit veri yolu üzerinden çı-, haberleştiği için on altı bit işlemci kategorisinde değerlendiriliyor.
Motorola bu işlemcisi x seksen altı mimarisinden tamamen farklı mimari. Kendi mimarisi var değil mi?
Tabii bu kendi mimarisi. Evet, altmış sekiz K şey M altmış sekiz K ailesi bunlar.
Hı hı.
Bunlar farklı bir mimari. dört megahertz'ten yirmi megahertz'e kadar hızı çıkıyor. Üretim şeyde dört bin nanometre, e, teknolojisi. Yani Intel'den geride üretim teknolojisi açısından. Intel çünkü üç bin nanometreye inmiş durumda. Yani arayı Intel o zamandan şu üretim teknolojisi konusunda Intel arayı açmaya başlıyor.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından daha. altmış sekiz adıyla müsemma altmış sekiz bin transistörü var içinde. Ee, İlginç bir işlemci, çok başarılı bir işlemci. Çünkü bir kere şöyle, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında belki hayatımıza girmiyor ama bin dokuz yüz seksen beşte altı yıl sonra senin önünde bir örneği olan Amiga, Commodore Amiga. Amiga beş yüz bu.
Omega beş yüz değil mi? Evet.
Evet, biraz sararmış etmiş ama çalışır durumda bir Amiga beş yüz. Şimdi Amiga beş yüzün canı bu. Beyni bu. Amiga beş yüzün rakibi var. Amiga binin de beyni bu tabi. Amiga beş yüzün bir rakibi var, Atari S T. Yıllarca yarıştığı, Amiga ile Atari'nin yarıştığı şey. Atari S T'nin içinde bu var. Japonya'da çok başarılı olmuş X altmış sekiz bin diye bir Sharp bilgisayar var. Onun içinde bu var. Bunların yanı sıra Sega Mega Drive oyun konsolu.
Hı hı.
H P'nin ilk LaserJet lazer yazıcısı. İçinde altmış sekiz bin işlemci var. Apple Macintosh, o böyle monitörüyle birlikte şöyle dikine bir güzel bir bilgisayardır.
Evet.
Onun içinde bu var. Apple Lisa diye başarısız bir Apple projesi, içinde bu var. altmış sekiz bin o cephede alıp götürüyor.
Şimdi o dönem acaba şey miydi? Mesela Motorola biraz daha akıllı adım atsaydı acaba mimari savaşını ele geçirebilir miydi Intel'e karşı?
Belki, belki çünkü hani, e, o zamanlar daha bu işin kralının I B M olacağı, Intel olacağı kesin değil. Bir savaş var.
Evet.
E, en güçlü rakip de Intel'in karşısında Motorola. Belki adımlar doğru atılsaydı şimdi hepimiz Motorola olacaktı hala içinde şeyimizin, değil mi?
Motorola konuşuyor. Motorola Koray Seven.
<laughs> <laughs> Ama işte Intel e, bazı başarılı adımlar atmış. Pek şey yapmamış. Intel şöyle, e, Motorola falan daha çok böyle eğlence amaçlı ev bilgisayarlarında kalmış. Intel profesyonel alana en başından beri göz dikmiş. İşte I B M'le partner olmuş. I B M, I B M Intel'i desteklemiş hep.
I B M galiba dönüm noktası.
Intel I B M'i desteklemiş. Birlikte çıkmışlar yani yüzeye. bin dokuz yüz seksen ikiye geliyoruz. İşte yüz seksen altı diye pek bilmediğimiz bir işlemci var. O da şöyle, şimdiki sistem on a chip mantığı. İşlemcinin yanında hani giriş çıkış entegreleri, bellek kontrolcüsü falan hepsi içinde, saat jeneratörü hepsi içinde. Daha çok hani gömülü sistemlere kontrolcü, işte asansörün kontrolcüsü, uçağın kontrolcüsü olsun diye Intel üretmiş. Onun da bu hani yine hadım edilmiş yüz seksen sekizini üretmiş. Biz bunu hiç görmedik. elli beş bin transistörü var. yirmi beş megahertz'e kadar çıkıyor. Biz bunu görmedik. Zaten Intel de hani bu bilgisayar olsun diye üretmemiş.
Hı hı.
Fakat ısrarla bununla bilgisayar üretmişler. İşte Tandy o zamanların firması. Tandy iki bin diye bir şey üretmiş. H P bilgisayarlar üretmiş. Philips Yes diye bir bilgisayar üretmiş. Okullar için eğitim bilgisayarları üretmiş kimi devletler işte ön ayak olup. En ilginci şu geldi bana, Nokia Mi-, Micro Mikko diye bir bilgisayar üretmiş. Ve hani o seriyi üç yüz seksen altıya kadar da sürdürmüş. Bir tek hani tek şey değil. Finlandiya'da Micro Mikko diye bir bilgisayar satmış.
Finlandiya acaba Mikko ne demek? Çok merak ediyorum.
<laughs>
<laughs>
İşte, e, asıl tabii Intel'in artık liderliği ele geçirme durumuna gelmesi iki yüz seksen altı.
Evet.
bin dokuz yüz seksen ikide tabii.
Ve çoğumuzun bilgisayarla tanıştığı işlemci iki yüz seksen altı değil mi?
Şimdi benim yaşlarımdakiler genelde üniversitelerin laboratuvarlarında iki yüz seksen altı kullanmıştır. Ee, Özkan, gördüğün gibi bir kere fiziksel form da değişiyor. Artık bu eski D I P denen hani, e, pinli yapı değil, dual inline package, D I P değil. Dört tarafında işte quad bilmem ne package denen şu daha günümüze yakın bir mimari. Bu elimdeki Siemens üretimi. Yine ne alaka ama Siemens on altı megahertz model üretmiş.
Evet.
altı ile yirmi beş megahertz arası transistör sayısı patlıyor. yüz otuz dört bin transistör. Yanılmıyor, tamam. Bir özel tarafı var. Bunda o adres bus vardı ya, bol bol bellek görmesini sağlayan.
Evet.
O yirmi bite çıkıyor. Pardon, yirmi dört bite çıkıyor. Ee, on altı megabayt belleğin önü açılıyor.
O dönem için çok fazla on altı megabayt değil mi?
on altı, zaten kimse on altı megabayt bellek takamıyor bilgisayarına. Şimdi Intel'in hayali şu. Intel şey istiyor. Bu iki yüz seksen altı işte çok güçlü o zaman için tabii ki. Bir de o bunun yanına on altı megabayt bellek takacaksın. Protected Mode diye özel bir işte programlama moduyla on altı megabaytı kullanır hale geleceksin.
dört beş kişi tek iki yüz seksen altı işlemcili bilgisayarı kullanacak. Multi-user sistem olacak. Hani eski mainframe'ler gibi.
Hı hı.
Intel bunu hayal ediyor da buna uygun işletim sistemi Microsoft, Microsoft çıkartmıyor falan. I B M işte ben O S ikiyi uyarlarım falan diyor falan. Pek o iş başarılı olmuyor.
Evet.
iki yüz seksen altı tek kullanıcılı sistemlere giriyor. Bunu kullanan en önemli, en önemli bilgisayar da bin dokuz yüz seksen dört yılında I B M P C A T, A T.
Bu A T X, B T X falan deyip onların en öncesi A T standart.
A T'yi hatırlıyorsun. A T. Neydi? A T X'ten önce hatırlarsın. Klavyeler, mouse'larımız seri porttu.
Evet.
Klavyelerimiz de şöyle kalın bir jack'tı.
Evet.
İşte o A T standartı klavye. Şey, güç kaynağı anakarta böyle iki tane yan yana beyaz fiş takardık. Böyle çıplak pinler vardı.
Evet.
Onu takmak biraz da zordu. Yanlış takarsan anakart giderdi. İşte o A T standardı fişti. Kasa power düğmesi kasanın üzerinde olurdu. Anakarta bağlanmazdı. Direkt hani elektrik düğmesiydi en basit haliyle.
Evet.
İşte A T standardı kasaydı onlar. Onu tanıdık yani. bin dokuz yüz seksen ikide bir Motorola altmış sekiz on var. Bunun işte iyileştirilmişi. Pek bir şey getirmiyor. yüzde on hız artışı getiriyor aynı saat hızında ama uyumsuzluklar da getiriyor. Onu kimse beğenmiyor.
Motorola'nın çuvalladığı, evet.
Ufaktan şey. Daha sonra Motorola altmış sekiz ondan sonra otuz iki bite sıçrıyor. altmış sekiz yirmi, altmış sekiz otuz, otuz iki bite sıçrıyor. Bunların dışında elimizde maalesef olmayan, e, çok zor temin etmesi bir işlemci var. Hep ismini söylemekte zorlanıyorum. bin dokuz yüz seksen dörtte çıkmış Western Design Center, W D C diye bir firma altmış beş sekiz on altı diye bir işlemci çıkarıyor. Bu firmanın başındaki adam şu Commodore altmış dördün falan işlemcisinin altmış beş sıfır ikiyi yapan ekibin hani en üst noktasındaki bir iki adamdan birisi. Kendi firmasını kuruyor işte W D C diye. altmış beş sekiz on altının özelliği şu. Efsane altmış beş sıfır ikiyi içinde taşıyor. Tam olarak sekiz bit onunla uyumlu ve çalışmaya başladığında, elektrik verdiğinde altmış beş sıfır iki olarak çalışmaya başlıyor. Fakat sen buna iki komut verirsen on altı bit moduna geçiyor. İki kendinden emülatörlü diyelim, hardware emülatörlü.
Evet.
Dolayısıyla hani altmış beş sıfır iki için üretilmiş bir milyon tane yazılımı şeyi kullanabiliyorsun. Ee, bu işlemcini kullanan işte Apple iki G S kullanıyor. Super Nintendo oyun konsolu S N E S deriz biz, o kullanıyor. İşte Commodore altmış dört için falan bugün hala onunla yapılmış hızlandırıcılar var. Çünkü uyumlu eski işlemciyle. on altı megabayt adresleyebiliyor. Gelişmiş özellikleri var. İşte üç bin nanometreden üretilmeye başlanmış. Günümüzde sekiz yüz nanometreye kadar hala üretiliyor. Hala kullanılıyor. Arabalarda kullanılıyor. Yol bilgisayarında ya da ön panel bilgisayarında.
Ne kadar uzun e, süre kullanılan bir işlemci olmuş.
Değil mi? Ya çok başarılı olmuş ama ortaya çıkmamış. Yani şey, çünkü onu kullanan böyle şey Apple iki G S dışında bir bilgisayar olmamış. Super Nintendo'nun içindeki de kodu biraz farklı, lisanslı üretim.
Fakat işte en ilginç işlemcilerden birisi on altı bitlerin macerası işte böyle seksenlerin başında bitiyor. Ha, bilgisayarlar tabii şöyle, Amiga seksen dörtte çıkıyor. Yani altmış sekiz bin yetmiş dokuz, bin dokuz yüz yetmiş dokuz, beş yıl sonra çıkıyor.
Evet.
seksenlere Amiga hakim, işte on altı bit bilgisayarlar hakim. Ama Ar-Ge kısmı, heyecan kısmı işte seksen dört gibi bitiyor. Ondan sonra otuz iki bitler. Özkan, biz on altı işlem, bit işlemciler böyle, biz otuz iki bit şeyleri ele aldık, üç yüz seksen altıları ele aldık biliyorsun.
Doğru.
dört yüz seksen altıları ele aldık. Pentium'u konuştuk.
Pentium'ları ele aldık.
Pentium iki, Pentium üçü konuştuk. Pentium dört kaldı. Bir çok istenen A M D var. Tabii şimdi şöyle, biz burada daha çok mimari nesil konuşuyoruz. Hani her ne kadar Pentium falan desek de zaten o bölümlerde A M D, Cyrix falan konuştuk. Yani Intel tarihçesi değildi o bölümler.
Evet.
A M D'yi yapacağız.
Orada çünkü çok ciddi A M D'yi bugüne taşıyan işlemciler var.
Ee, tabii. E işte A M D bin dokuz yüz yetmiş sekizden, hatta benim elimde koleksiyonda daha eskisi de var.
İlk Athlon. Hı hı.
seksen seksende var. A M D buralardan başlıyor. Ele alacağız hepsini.
K altı işlemciler var işte. E, ilk.
K altı üç, K altı, K beş. Hepsini ele alacağız. Ee, biraz daha malzeme topluyoruz. Pentium dört çok tozlu raflar değil aslında. Ama bir Pentium dördün ilk modellerine giriş yapacağız başka bir bölümde.
Evet.
İşlemci tarihçesini böyle seriyi tamamlamış olacağız.
Evet.
Çok sıralı gitmedik ama malzeme toplamak, e, kısmı yüzünden böyle oldu.
Bu bölümleri koyunca şey, e, kronolojik olarak düzgün sırada olacağız.
Ana seri tamamlandı. Pentium dörde kadar seriyi tamamlamış oluyoruz.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere.